Görme engelli olarak ben okuyamıyorum. Selamünaleyküm BlindLife aile. Ben görme engelliyim. %2 görüyorum ve ben Braille konusunda Braille'i okuyamıyorum arkadaşlar. Niye okuyamıyorum? Çünkü okul zamanında hiç Braille öğrenmedim. %2 gördüğüm için bana verdiği kitapları büyük yazıyla veyahut da işte büyüteçle, değişik aletlerle okuyabiliyordum. Ve onun için öğretmenler bana Braille alfabesini öğretmedi. Veyahut da Türkçe'de altı nokta alfabesi diyorsunuz. Bu da tabii ki bir konudan beni üzüyor tabii ki ama çocuk olarak zaten öğrenmek de istemezdim galiba. Onun için çocuk olarak mutluydum. Şimdi düşünüyorum ki ne öğrenseydim daha iyi olurdu. Tabii ki şimdi oturup öğrenebilirim. Ama bu konuda zaman lazım, öğrenmem lazım ve bilmiyorum açıkçası bunu öğreneceğim mi, öğrenmeyeceğim mi? Ve önemli olan çoğu görme engelliler doğuştan görme engelli değil. Çoğu görme engelliler gelecek, yani yaşlandıkça ve belirli bir yaştan itibaren görme engelli oluyorlar. Ve bu konuda da çoğu da yine Braille'i öğrenmiyorlar. Sonuç olarak diyeceğim, Braille alfabesi önemli ama benim düşüncem bu Braille alfabesi yavaş yavaş azalıyor ve bir gün aramızda olmayacaktır sanırım.